2004'te zinayı serbest etti.
Ya bak sana bir şey söyleyeyim. Abi lütfen Allah rızası için.
Avrupa uyum yasası.
2007, 2000 kaç dedin?
Avrupa uyum yasası. 2007 miydi? 2004 tam tarih hatırlamıyorum.
Aynı söylediğin şeyi geçtiğimiz günlerde şurada Saadet Partili bir arkadaş da ezberlemiş gelmiş.
Tamam bir dakika. Bir dakika. 18 yaşından aşağı
Bir saniye. 1997 Anayasa Mahkemesi kararıdır.
o sabahtan beri konuşuyor zaten. O yalakalık yap.
Anayasa Mahkemesi kararıdır. Yalan atacağım, müsaade mi edeceğim?
Ya 18 yaştan önce evlenmek yasak, zina etmek serbest.
Abicim.
Konuşma ya.
Abicim yok öyle bir şey.
Burası İslam ya. Kes.
Kendisini kandırıyor ya.
Konuşma.
Ne yapacaksın?
Kendini kandırma ya.
18 yaşından küçüklere mi göz?
Ya lütfen kendini kandırma ya. Söylediği şey 1997'de Anayasa Mahkemesi'nin abicim Anayasa Mahkemesi'nin 97 kararı ya.
Ne amacın bunu söylemekteki? Ne bu söylemekteki amacın ne?
Git doğrusunu bir öğren.
E izin verse 18 yaşından küçüklere göz dikeceksin yani.
Anayasa Mahkeme
Buna yasaklığından bunu örnek olarak verebiliyorsan senin zihniyetin çok kötü demek.
söylüyor. Dinlemiyor da. Uyum yasası diyor. 97 Merve bölme.
Zina ne ya? Evlenmek. 18 yaşta küçükler evlenince içeri atıyorlar.
Beyefendi 97 97.
Zina yapanlar. Olmuyor. Yalan mı abi? Yalan mı?
Bak az önce sen ne dedin? Zina serbest bıraktı dedin 2004'te.
Evet serbest. Bugün karılarımıza sahip çıkamıyoruz.
Bak arkadaşım bak 2004'te serbest dedin değil mi?
Çıkamıyoruz. Namusumuza sahip çıkamıyoruz kardeş.
O seninle alakalı bir durum.
Namusun dediğin şeyler
Kadın
O seninle alakalı.
senin sahipleri değilsin o insanların.
karı seni aldatsa, sevgilisiyle yakalasan, tokat atsan seni içeri atacak.
Sahipleri değilsin sen o insanların.
Yo şikayetçi oluyorsun.
Sahiplisi değilsin o insanların.
Devlet gereğini yapıyor.
Vuramazsın zaten.
Bırak.
Yo ben çözemedim.
Erdoğan sizin gibi şeylere zaten engel oluyor.
Kemal geri getirecek.
Ben Kemal'i savunmuyorum.
Bayağı savunuyorsun.
Ben Kemalci değilim.
Bayağı savunuyorsun. Seccade deyince hemen geldin.
Kemalci değilim. Ben şeriatçıyım.
Ne olmuş dedin.
Ben hilafetçiyim.
Hilafetçisin.
Evet.
Seccade diyor. Tepinsin ne olacak?
Seccade günah değil ki. Mescid-i Aksa'da Müslümanın kanı dökülüyor.
Edep diye bir şey var da. Edep diye bir şey var.
Sen İsrail'le anlaşma yapıyorsun.
Edep diye bir şey var.
Edep işte.
Edep niye az önce bayağı
Sen ne bilirsin edebi?
Ben şeriatçıyım, hilafetçiyim kardeşim.
savunuyordun?
Kemalci değilim.
Ya bırak ya.
Siz herkesi Kemalci yapıyorsunuz.
Lütfen ya. Yok yok sen savundun ya az önce.
Ben Kemal'i sever mı?
Savunmadın mı?
Zina haramdır Allah'ın hükmü.
Yok ondan bahsetmiyorum. Sen Kemal'i az önce savundun.
Erdoğan helaldir. Aksi var mı?
Yok sen savundun.
Namusumuza sahip çıkamıyor.
Yok yok beklentiyi söyle.
Çıkar.
Şeriatı kendi çıkarların doğrultusunda ilerletiyorsun ve
Ya lütfen. Lütfen. Yani
Hayatını
yönlendiriyorsun.
Tayyip Erdoğan Müslümanlar için bu ülkede gerçekten çırpındı.
ne yapacağım?
O istediğini diyor.
Bir şey yapacağım, niye ispat? Erdoğan'ın
Attın az önce zina dedin, 2004 dedin, AB dedin.
ya kardeşim
Doğrusunu söyledim, dinlemiyorsun. Doğrusuyla işin yok.
Kimsenin namusunun da bekçisi değilsin. Kimse de kusura bakmasın.
Şimdi o arkadaşın ben ne istediğini çözemedim. Ne istediğini hiç anlamadım. O diktatör olsaydı burada diktatör diyemezdim.
Diktatör en büyük, en büyük, en
Diktatör mü görmek istiyorsun? Kemal Kılıçdaroğlu'na bak. Bak Yılmaz Özdil'i tanıyor musun? Yılmaz Özdil.
Abi ben 60 yaşına giriyorum.
Abi müsaade et.
Böyle bir hukuksuz devlet görmedim.
Abi az müsaade et.
Böyle bir hukuksuz devlet görmedim.
Çünkü daha öncesinde devlet görmedi.
Neresi diktatör?
Her şey tüketiyor abi.
Misal?
Her şey ne dese hangisi anladım o?
Ne söyle.
Abi hangisi anladım?
Söyle söyle de ki şundan diktatör. Ya Tayyip Erdoğan diktatör ya ne?
Her şeyde var. Ya sözde kullandığı kelimeleri bir tane arkasına tutmuyor.
Hangi sözünü tutmuyor ya?
Sabah söyle Allah rahmet eylesin Demirel dedi. Bugün söyledi o dün düğündü.
Yok yok. O senin söylediğin Kemal Kılıçdaroğlu. Sen adamları karıştırmışsın.
Geç. Ben Kılıçdaroğlu değilim.
Bugün sabah söylüyor başka.
Ben Kılıçdaroğlu değilim.
Ya herkes değil zaten.
Ben o değilim. Ama abi şimdi bak.
Seçimden önce herkes Kemalci. Seçimden sonra ben ona oy vermedim zaten.
Aşağı, şimdi Onur CHP, MHP hakkı değil.
Boşalttım ben.
Ülkemiz gidiyor. Ülkemiz için ne yapıyoruz?
Diktatör dedin ya. Tayyip Erdoğan diktatör dedin. Ben de soruyorum nasıl diktatör?
Evet diktatör abi. Diktatör.
Yani sen diktatörün kelime anlamını biliyor musun?
Abi her şey sattı. Bugün bak hangi sokağa ki bak.
Bak diktatörün bulunduğu ülkede, bak diktatörün bulunduğu ülkede diktatör bir şeyi satmış olsa bile, bir dur dur, bir dur, bir sakin ol.
Gençlik bak gençliğin bak gençliğimiz kalmadı. Gençliğimiz. Her şey satmış abi. Ülkesini satmış. Hukuk kalmamış.
Abi biri
Bak satmış
Bir dakika ben.
sattı dedi mi her şeyi sattı diyor bunlar abi.
olsa bile hiçbir şey diyemezsin.
Bir dakika arkadaş bir dakika. Ben sana anlatırım sen cevapla.
Ağzını açamazsın.
Bir dakika.
Abi bak
Ben bak kendi şahsıma bak.
Diktatörün ne olduğunu bil. Bak bir saniye abi, müsaade et lütfen.
biri sattı dedi mi bunlar her şeyi sattı diyor ha.
O arkadaşım bir dakika ben konuşuyorsan ben konuştum ben boş ver.
Bak Kemal Kılıçdaroğlu, bir saniye. Kemal Kılıçdaroğlu, diktatör demedin mi sen ya?
Ben konuşuyorsan cevapla. Ben konuştum.
Ben sana diktatörün ne olduğunu göstereyim mi?
Şimdi ben hukuku kalmamış öyle değil mi? Ben hukuku önemliyim.
Hangi?
Benim ülkemi Batı şu an önümde değil ki benim hukukum kalmamış.
Ne hukuku?
Erkek benim hukukum bittiği zaman benim hukukum bitmiş abi.
Neye göre bitti diyorsun? Neye göre?
Ülkenin ne dese her şey gitmiş.
Neye gitmiş ya?
Ya çiftçilik gitmiş, hayvanlık gitmiş, her şey bitmiş.
Nerede gitmiş?
Bak ben kendi köy, bak ben kendi köyde, ben köyde yaşadığım zaman ben köyde aşağı 30-40 bin hayvan vardı.
Nerede gitmiş? Bana bunu söyle. Tamam.
Şimdi sen ki köyde bir tane hayvan bulabiliyor musun?
Var var, onun istatistikleri yayınlanıyor.
Ne zaman ya?
Gayet kat kat artmış bir hayvan sayısı var.
Şurada benim köyümde git, ben köyde Çelebi köyünde git bir tane hayvan bu ben sana
Sen niye
Ya senin
nerede?
etmiyorsun o zaman?
köyünden ibaret değil Türkiye.
He?
Sen niye yapmıyorsun? Yerine niye
Ha bu
Sen diyorsun ki benim...
yap?
boşalttı abi.
Niye üretmiyorsun?
Bu her şey boşalttı köyleri.
Abi Allah rızası için. Bak müsaade et ki.
Ya ama şimdi bu kadar
Köyleri kendini boşalttı.
Müdahale ederse olmaz. Ama
yalana da kirli, bu
Köyleri boşalttı.
ben müdahale...
kadar kirli yalan olmaz ki ya.
Lütfen. Şimdi sen bana diyorsun ki köyüm köyüm köyüm.
Köyleri boşalttı. Bugün ben patates ekemiyorum.
Bak ek.
Soğanı ekemiyorum.
O kadar sübvansiyon veriyor, teşvik veriyor sen ek.
Ya nereden veriyor?
Veriyor. Mazotuna para veriyor.
Ya bana versen
Çeşitli ürünlerde ekim garantisi veriyor ya.
ya şurada bak ülke bak en kötü ülke Suriye'de. Suriye patates geliyor. Utanın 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 ya.
Nereden geliyor patates ya?
Patates Suriye'de geliyor ya.
Ne zaman gelmiş? Kim söyledi bunu?
E ben size orada gözünü
Abi sen
Bir saniye ya.
kapatın o zaman.
konuşma daha fazla.
Gözünü kapadı kapadı gözünü kapatmışlar.
Yo benim gözüm açık da. Bak şimdi sen Suriye'den Suriyeli geliyor eyvallah.
Arkadaşlar bak ben bak 50 bak 60 yaşındayım.
Laf etmeyeceğim. Suriye'den patates geliyor dersen gülerim buna ya.
Bak bir dakika. Ben ilk defa gördüm patates ilk gençlerim yaşadığında yaşadım gençler
Dayı bir şey diyeyim sana.
Abi bir şey
Deme.
şunu
söyleyeceğim.
Bir
yaşında
Allah rızası için lütfen.
dakika dur.
patates
Abi lütfen bir şey
Sonra de.
diyor nerede gelirdi?
Sonra sohbet ediniz.
Bak patates nerede geliyordu?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Diyordu şeyde geliyor.
Ya bu şu an kendini yıpratıyor. Başka ettiği hiçbir şey yok ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ya diktatör dedin. En sonunda dedin ki Suriye'den patates geliyor. Allah rızası için ya.
Abi araştır yani abi hayvan orada geliyor.
Subhanallah ya.
Ya dayı bu kadar
Ya
Et
deme ya.
bak eti de Suriye'den al.
dese orada Suriye'de alıyoruz. Abi her şey dışarı geliyor.
Hepsini.
Abi mercimek bile alıyor.
Ya
Mercimeği de Suriye'den alıyoruz.
Artık mercimek bile dışarıda geliyor.
yalan deyin de bu kadar demeyin ya.
Abi artık mercimek dışarıda geliyor.
Abi bak.
Abi bir şey soracağım.
İthalat, ihracat mevzusu konuşulur da.
Ne olmayan
Her şey dışarıda geliyor. Her şey dışarıda geliyor.
Ya bir zemini olacak ya.
Abi her şey dışarıda geliyor dışarıda.
Yani söylediğin sözün de bir zemini olsun ya.
E abi araştırın.
Araştır.
Neyini araştırayım?
Tamam. Erdoğan kendi gitti araştırsın.
Suriye'den patates geliyor diyor.
Ben de bana boş araştırdım. Kendi araştırdı.
Ya bir zahmet sen araştırsan.
Evet. Ben araştırmışım.
Araştırmadın.
Ben nasıl araştırmam? Ben sana ne dedim?
Sen ne yaptın biliyor musun?
Ben kendi köyümde bak kendi köyümde.
Bak sen, ben de sana ne dedim?
Ben
Dedim ki Türkiye senin köyün değil.
bak 250 haneydi ben köyümde. 10 tane belki bu da almazdı.
Ya
10 tane bak 10 tane almazdı. Git bir tane tarla bulamıyorum.
Türkiye senin köyün değil.
Tarla bulamıyorum ya. Kendi köyümde tarla bulamıyorum ya.
Niye bulamıyorsun?
Ama Erdoğan bitirdi.
Ya tarlayı nasıl bitirdi Erdoğan?
Evet Erdoğan bitirdi.
Tarlayı mı yedi?
Millete para verdi sonra da
Tarla
Subhanallah.
kepçeyle topladı aldı.
Diyor ki tarlayı bulamıyorum.
Ya tarla ekme diyor. Tarla
abi
Kim diyor?
ekme ben dışarıda alayım diyor.
tarla deniz oldu deniz.
Abi lütfen, lütfen müsaade.
Dışarıda alayım diyor. İtalya'da alayım.
Ya yok öyle bir şey. Dünyanın teşviğini veriyoruz.
Rusya'da alayım diyor.
Nasıl?
Rusya'da alayım diyor.
Sen nereden bahsediyorsun? Neden bahsediyorsun ya?
Tarla deniz oldu tarla.
Ya nerede basın tarlamız kalmış.
Ya bir sürü teşvik var bizim.
Abi bir tane fabrikamız kaldı.
Şu an bir sürü teşvik var.
Bir tane fabrikamız kalmış. Hala gözünü aç bir tane fabrikamız kaldı mı?
Nerede?
Hadi fabrika kaldı.
Abi sen nerede yaşıyorsun? Bak gel ben sana bir şey anlatayım.
Ha.
Bir kuş nerede üretiliyor abi?
Hı?
Türkiye geçtiğimiz 2020 yılında, 22 yılında yıl sonunda 30 milyar dolar enerji harcaması dışında.
Evet. Evet. Abi ben dolar molar işim olmaz.
Bir saniye dinle.
Benim Türk parası önemli. Ben Türk parası gitti ben dolarla ne yapacağım?
Ama bir dinle. Bir dinle de.
Abi bir anlatabilir.
Ben Türk parası borçlu geçmiyor. Abi affeder lafa diyorum ben param etmiyor.
Ya sen ne diyorsun? Diyorsun ki Türkiye üretmiyor.
Para etmiyor. Bana para önemli. Bana param önemli. Ya dolar bana ne işi var?
Ya sanayi bitti dedin.
Ben dolarla ne işim var?
Sanayi bitti dedin.
Bitmiş tabii. Şimdi bak nasıl bitiyor biliyor musun?
Çiftçilik bitti.
Nasıl bitiyor? Sen eğer köylü öldürdürse, bunlar hepsi bitiyor.
Çiftçilik bitti. Bir saniye ya. Oraya girme ya. Oraya bir girme ya.
Ve bir ülkenin, eğer bir ülkeyi ayakta tutan köylerdir.
Yok öyle.
Sen o köyleri bitirdiğin zaman
Subhanallah. Ya abicim bak dedin ki
Hangi köy bitti?
bitmiş olmuştur.
onun
Bütün köy bitmiş
Bir dakika abi.
köyü bitmiş. Onun köyü bitmiş.
abi, bütün köy bitmiş.
Neresi? İsim ver, isim ver, isim ver.
Bütün köy bitmiş.
Onun köyü.
Ama köy, ben kendi Çelebiköy.
İsim ver.
Elazığ
Çelebi
Köy ne? Hangi köy?
Çelebiköy. Çelebiköy, Elazığ Çelebiköy.
Bir saniye.
Bitmiştir.
Benim köyümde Şila var. Traktörün altında bak, köylerin altında 1,5 milyondan aşağı traktör yok. İt gibi kahvede yatıyorlar biliyor musun? He?
Öyle demeyelim.
İt gibi kahvede yatıyorlar.
Bu hükümet tembele alıştı,
O
Abi emekli misin? Bir dakika bağırma.
tembele alıştı. Tembele alıştı, tembele alıştı.
Sen emekli misin abi?
Tembele.
Emekli misin? He?
Yok, hiçbir şeyim yok.
Bu ülkede senetle emekliye koltuk dahi satmıyorlardı. Bütün bankalar şimdi getir maaşını bana promosyon. Ayık ol ayık dayı.
Abi ayıp olsun. Abi siz beyninizi yıkama, beyninizi siz bir sefer hukuk.
Aklını topla.
Senin ülken gidiyor, sana gidiyor, senin ülken gidiyor. Ülken bitmiş ya, ülken bitmiş.
ya abicim bir dur.
Senin ülken bitmiş ya.
Bir dur.
Omuzunda kazakla geziyor, gitsin gelip köyüne tarlaya eksin.
Senin ülken bitmiş ya. Ülkeni bitmiş
Bir nefes al.
Kazağa baksana Allah aşkına.
Merve bir saniye.
Omuzundaki kazağa bakar mısın ya?
Tamam.
Acından ölüyormuş ya.
Bak bir nefes al. Bir şey soracağım sana. Bir saniye.
Omuzundaki kazağa bakar mısın abi ya? Omuzuna git tarlada çalış.
Abicim bir nefes. Ya adam öyle.
Tarla var köyünde, ek tarlayı.
Ben tarlada çalıştım.
Git yine çalış. Tayyip
Ama bırakıyor mu?
Git
Erdoğan tarlayı
Tayyip
köyü kur.
yemedi ki.
bırakıyor mu? Tayyip bırakıyor mu?
Tarla orada her şeyi veriyor.
Bırakma.
Ya her şeyi veriyor bak.
Ya nereden veriyor? Nereden?
Bak hele bak.
Sermaye veriyor.
Nereden? Vermiyor.
Sermaye veriyor, mazot veriyor, her şeyi veriyor.
Vermiyor. Onu boş vermiyor. Ya
Abi.
Şu kazağı
annesi beyninizi kandırır.
Şimdi.
atmışsın çarşıda geziyorsun.
Annesi beyninizi kandırıyor.
Bak şimdi bak.
Annesi beynini kandırıyor.
Geziyorsun bak çarşıda.
Bak.
Annesi beyninizi kandırıyor.
Git çalış ya.
Abicim bir saniye. Bak.
Erdoğan annesi beyninizi kandırıyor.
Bak.
Başka bir şey yok.
Ah be abi
Bak.
Evet.
gözünü seveyim ya.
Bak gayet.
Abi bütün
Akşama kadar kahvede oturuyorsunuz, işbirik oynuyorsunuz.
Dur.
fabrikaları kapattı.
Tayyip Erdoğan bitirdi. Neyi bitirdi
Bütün
Bak dur.
ya?
şeyleri kapattı.
Şu rahatlığa bakar mısın ya?
Ya kapattı.
Şu
Bugün
Bir saniye dur abi.
zenginliğe bakar mısın?
Dur.
Susan'ı bile artık
Bak.
Dedin ki o...
Ekmeği dışarıda alıyor. Yakına gelen ekmeği de alacağız.
Beyefendi, beyefendi, beyefendi.
Zaten buğday geliyor dışarıda. Yakında ekmeği de alacağız.
Ya bir dinle de.
Ekmeği de yakında alacağız.
Niye dinlemiyorsun?
Zaten buğday geliyor.
Niye dinlemiyorsun?
İtalya'da buğday geliyor. Yakında ekmeği de
Niye
Ya çalışmayana
alacağız.
Yok dinlemiyorsun ama.
ekmek yok.
Abi
Çalışmayana ekmek yok. Çalışacak.
Şimdi niye dinlemediğini ben anlamıyorum.
yürüteceksin beni toprağımı.
Bak dinliyor musun, dinlemiyor musun?
Ben dünyanın en ülkede yaşıyorum. Bak ben kendim bir dakika.
Dinliyor musun, dinlemiyor musun?
Ben dinliyorum.
Dinliyor musun, dinlemiyor musun?
Bir de ben söyle ben bir şey söyle.
Ha, söyleyeyim. Bak 2 saattir söylüyorum.
Ben
Bir saniye bir şey söyleyeyim, sonra sen söyle.
Hayır, sabahtan beri konuşuyorsun.
Bir saniye bir şey soracağım. Dur, bir saniye.
Dolar
Şunu soracağım. Abi dur. Arkadaşlar bir saniye müsaade edin. Şimdi enerji maliyeti var ya Türkiye'nin. Mazot, elektrik vesaire alınan. Bunu çıkardığın zaman ödediğimiz, ihraç edilen, ithal edilen enerji Türkiye artı 30 milyar dolarda. Artı 30 milyar, bak bak dinle.
abi ya doları boş ver. Ben dolara bak dolara bas dediği zaman ticaret basıyor.
Ya abicim sen bir dinle. Tamam. Tamam.
Türk parasına bak.
200, 200, 7, 700, 700, tamam dinle ya.
Türk parasına bak. Türk parası nereye gidiyor? Doları boş ver. Bana Türk parası önemli bana.
750 milyar TL.
Ben doları ne yapacağım ya? Ben toprağımı derim yoksa Amerikan toprağım deri.
Dinliyor musun?
Suriye toprağımı deri, benim toprağım deri.
Artı, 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 tamam, tamam bir saniye.
Ben orayı değerlendiririm. Başkasını malı değerlendirme. Kendi malı değerlendir.
Artı, subhanallah çevirdim ben. Artı 750 milyar TL Türkiye fazla veriyor. Artı 750 milyar TL. Daha fazla da. Artı 750 milyar TL masraf fazla veriyor. Bak ithalat ihracat var ya dengesi. Türkiye'nin enerji maliyetini çıkardığında artı 750 milyar TL fazla veriyor. Şimdi ben şunu soruyorum. Artı 750 milyar TL'yi senin söylediğin gibi o tarla bitmiş, sanayi bitmiş, şu bitmişse biz bu parayı nereden buluyoruz? Ne veriyoruz ki dışarıya biz onu veriyoruz?
Kendi tarlamı dergisi buluruz. Kendi patatesini üretken bulamazsın.
Ya zaten buluyoruz diyorum. Var.
Sen dışarıda alıyorsun. Dışarıda
Ya 700.
Ya abiciğim yorma kendini, yorma.
aldığın zaman sen kendi tarlanı öldürüyorsun. Kendi tarlanı, bahçeni
Ya diyorum.
Ya
Abi senin
öldürüyorsun.
Allah aşkına yorma
Köyünü
anlama sorunun var.
kendini.
öldürüyorsun, hayvanı öldürüyorsun,
Bak.
Bunlar beyaza siyah, siyah
bitiriyorsun.
Para var mı abi 5 lira?
beyaz diyorlar ya.
Alıyoruz,
Anlasan da
5 lira var mı?
alıyor.
sorunun.
Bak.
Ya Tayyip sizi beğenin, şişirmiş.
5 liram var.
Her şey Tayyip sizi.
Abi dayın olmuyor taktığın at gözlüğü.
5 liram var mı abi?
Seni
Bakayım olması lazım.
Bak abi.
tebrik ediyorum. Ama insanları anlamayı öğrenmen lazım.
Bak bana ben hukukum kalmadı. Hukuk, adalet yok. Ülkemde önce
Ya bak onu boş ver.
Ne yaptı?
adalet gelecek.
Bak ha, bak.
Cezaevine mi girdi? Bir suç mu işledi? Ne oldu?
Bak abi. Sen şimdi bak.
Eğer ülkemde adalet yoksa ay böyle hiçbir şey gelmiyor.
Sen bak. Al bunu. Bak al bunu bana ver. Bana ver.
O bunu verdim.
Bak sen bana bunu verdin. Ben sana da karşılığında bir şey verdim.
Verdim. Ne vereceğim?
Şimdi ben Türkiye'yim, artı 5 lira fazlayım.
Ben onu daha katırarak onu yerine vermem lazım.
Artı bir saniye. Artı 5 lira fazlayım. Bak hiç, olay şu. Türkiye şu anda enerji maliyetini kapattığın zaman artı 5 lira fazla da düşün. Demek ki ben sana bir şey verdim ki fazladan elimde 5 lira var. Artı 750 milyar TL bizim 2022 yılı bitişinde. Cari olarak fazlamız 750 milyar TL. Ne zaman ki biz gazı, doğalgazı vesaire masraflar yurt dışına ödenenler var.
Bu sen bana bu sen al. Bir dakika ben en iyisi.
O benim değil.
Tamam ben de sana vereceğim. Ben en iyisi ben yapacağım.
Heh, tamam.
Şimdi sana bu 5 lira bana verdi.
Tamam.
Devletsin sen öyle değil mi?
Devlet değilim, Türkiye'yim ben.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bütün Türkiye. Heh.
Devletim ben köylüyüm. Ben köylüyüm.
Ben şu sana 5 lira aldım he. Ben 5 lirayla sana eğer yerini katıma 5 15 yapmazdım ama sen bana devlet değilsin. Bunu hakkı savunman lazım.
Ya bak ne diyorum?
Bunu hakkı savunman lazım.
Sen neden bahsediyorsun?
Bak bak sen devlet ben bu sana 5 bine ben bunu sende aldım.
Arkadaşlar bir şey konuşuyoruz. Terbiyeli olun. Azıcık terbiyeli olun.
Bunu yerine doldurman lazım.
Konuşuyoruz şu anda.
Bak bunu doldur.
Birebir de. Ya gidin başka yerde konuşun.
Bak bunu doldurman lazım.
Şurada da siz çekin. Tam şurada da siz konuşun. Arkadaşım ben istediğim şeyi savunurum. Sen de onu istediğini savun.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar azıcık terbiye. Azıcık edep. Bak konuşuyoruz ya birebir de.
Bir devlet bunu bana verdi zaman arkadaşlar bunu 35 yaz 40, bunu 35 var 20 sene 15 sene olması lazım.
Beğenmiyorsan git şurada şikayet et. Nereye istiyorsan. Bir saniye.
Çünkü ben bunu katamıyorum. Ben bunu geldi hep 5 lira sayıyorum.
Abi neden bahsediyorsun?
5 lira sayıyorum. O 5 lira yukarı çıkmıyor.
Ya 750 milyar TL diyorum fazla verdik. Fazla.
Vermedik. Ama verdiği zaman onu doldurmamız lazım. Dolduramıyoruz bunu.
Fazla.
Biz dolduramıyoruz.
Bir şey verdik ki bize 750 milyar.
Sabaha kadar anlatsa o anlamaz abi.
Yok.
Ya sen kendini boşuna yormuyorsun.
Bitmiş. Bak bitmeyen Bolu Tüneli tak bitti.
Öyle mi? Araba var değil mi? Araba yaptı.
Var. Mis gibi yaptı.
Uçuyor havada. Sizi takip ediyor.
Havada uçmuyor, yerde gidiyor.
Yerde gidiyor.
Yerde güzel de gidiyor.
Gemi çıkardı değil mi?
Yol tutuşu da kuvvetli.
Ya bu kadar yalan.
Evet.
Bıkmadınız mı yalanlardan?
Yok neyi yalan? Bir saniye.
Yalanlardan bıkmadınız.
Neyi yalan? Neyi yalan?
Kesin kesin.
Ya bırak.
Kesin.
Hanımefendi size şu kadarını söyleyeyim. Senin acın başka. Şimdi söylüyor 20 senedir diyor ne yaptı diyor. Bak başörtülü ablam 20 senedir ne yapmış? Ya bu ülkede başbakanın eşi GATA'ya giremedi. Başbakanın eşi GATA'ya giremedi. Devletin kurumuna devletin başbakanının eşi giremedi. Millet tesettürlü olduğu için devlet kurumlarında istihdam edilmiyordu ya. Diyor ki ne yapmış? Özgürlük getirmiş. Buna da buna fazla gelmiş. Ve onu da sürekli söylüyorlar ya, özgürlük yok. Herkesin şu anda her şeyi yapabileceği bir özgürlük alanı var. Arabayla gelmiş burada dalga geçiyor.